Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam. Galatasaray 4-0 kazandı Alanya deplasmanında ikinci yarıda attığı gollerle. Galatasaray ilk yarıyı ve ikinci yarıyı farklı oynadı. Çünkü ikinci yarıda ve iki yarıda oyuncu değişiklikleri, daha doğrusu oyuncu tercihleri farklıydı. Oyuncu değişiklikleriyle birlikte aslında Galatasaray olasılıklarını arttırdı. Yani gol atma olasılıklarını arttırdı. Tabii maçın analizine ve oyuncu tercihlerine geleceğiz ama şunu söylemekte fayda var. Ben hala sözümün arkasındayım. Bu deplasman maçı, bu maç bence kalan 7 haftanın en zor maçıydı. Alanyaspor'u yabana atmamak lazım. 10 kişi geriye düştüklerinde, hatta 4-0 geriye düştüklerinde bile yine atak yapan, yine pozisyon bulan bir takımdı. Çok tehlikeli bir takımdı ve bence Galatasaray şampiyonluk yolunda en zor maçını kazandı ve Galatasaray şampiyonluk şansını bence %70'in üzerine çıkardı ya da %70 diyebiliriz. Fenerbahçe maçı inanın bana bu kadar zor olmayacak. Çünkü Galatasaray iç sahada oynayacak ve Galatasaray çok daha özgüvenli ve çok daha yüksek bir motivasyonla gidecek o karşılaşmaya. Alanyaspor son 7 haftadır mağlup olmayan, son hafta maçında deplasmanda Gaziantep deplasmanından 3-0'lık galibiyetle ayrılan, ön bölgede pivot santfor olarak oynayan Ahmet Hasan gibi, hemen onların arkasında Efecan Karacan gibi efektif oyunculara sahip olan bir takımdı. Dolayısıyla bu deplasmandan bu puanı çıkarmak, bu sonucu bu gollerle çıkarmak bence çok büyük bir başarı. Ki Alanyaspor'un başka bir motivasyonu da vardı biliyorsunuz. Başkanları Hasan Çavuşoğlu, Fenerbahçe Kongre üyesi, Ali Koç'a çok yakın bir isim ve iddia o ki Alanyaspor Başkanı çok yüksek bir prim vaat etmiş futbolcularına. Böyle bir motivasyonları da vardı. Hiç kuşku yok ki Galatasaray bence en zor maçı kazandı ve şampiyonluk şansını çok arttırdı. Bu maçın psikolojik etkileri de var. Özellikle de rakip üzerinde psikolojik etkileri var. Galatasaray böyle ezici bir galibiyet elde ettikten sonra Alanya deplasmanında üstelik Fenerbahçe'yi moral olarak da geriye itti ve demoralize etti Galatasaray Fenerbahçe'yi. Dolayısıyla Galatasaray çok daha özgüvenle bakarken Fenerbahçe daha fazla tedirgin olacak. Zaten saha dışında yapılan açıklamalar Fenerbahçe futbol takımı ile ilgili bir konsantrasyon kaybına sebebiyet vermişti. Bunu çok net görüyorum. Bundan sonraki süreçte Galatasaray'ın kazanmasıyla birlikte bu konsantrasyon kaybının Fenerbahçe'de daha yüksek olma olasılığı var. Bu da net gördüğüm konulardan bir tanesi. Aurier ile başlamak bence doğru değildi. Ben Kaan Ayhan'la başlanacağını düşünüyordum ama Okan Buruk'u da anlamak lazım. Ben işte Aurier ile başladıktan sonra acaba niye tercih etti, antrenmanda ne gördü diye düşündüğümde aynı zamanda Kaan Ayhan'ın durumunu da düşünmek gerektiği aklıma geldi. Çünkü Kaan Ayhan 90 dakika oynayabilecek durumda değil. Biliyorsunuz bir pubis sorunu var. Bundan dolayı acı çekiyor, ağrıları var ve sakat sakat oynuyor. Dolayısıyla Kaan Ayhan'a 90 dakika yüklenemezdi. Aurier'i görmek istedi galiba. Onun için oynattı ama Aurier gerçekten hiç hazır değil. Sanki yeni futbola başlamış, ilk kez maç oynuyormuş gibi çok telaşlıydı, ne yapacağını bilmeyen bir haldeydi ve çok aksadı gerçekten.
İlk yarıda aksayan futbolculardan bir tanesi de Kerem Demirbay'dı. Pas trafiğini sağlaması gereken noktada Galatasaray'ın topa basması gereken, topa sahip olması gereken noktada Kerem Demirbay hiç yoktu. Bence o da çok silik bir görüntü sergiledi. Derrick Köhn iyi başlayamadı. Çünkü Oğuz Aydın gibi çok efektif, çok hızlı bir oyuncu var. Kolay adam geçebilen ve güçlü bir futbolcu var. Onun karşısında zorlandı. İki kere kaçırdı onu ama üçüncüsünde kaçırmadı. Sonrasında da adapte oldu ve defansif görevini de yerine getirmeye başladı Derrick Köhn. İlk yarıda kötü başlayan ama sonrasında toparlayan, demoralize olmayan bir futbolcu olarak bence ön plana çıktı. Mertens vasatı aşamadı. Tek tek baktığımızda Galatasaray ilk yarıda her zamanki sorunu olan basit top kayıplarını yapmaya başladı. Efektif hücum, toplu hücum, ikinci topu değerlendirme şansını yitirdi ve rakibe şans tanıdı. Bu anlamda vasat bir ilk yarı vardı ama ikinci yarıda oyuncu değişikliği, özellikle Kaan Ayhan'ın sağ beke geçmesi, Aurier'in oyundan alınması, son derece silik bir görüntü sergileyen Kerem Aktürkoğlu'nun yerine Kaan'ın girmesiyle birlikte ve Ziyech'in oyuna dahil olmasıyla birlikte Barış Alper'in sol tarafa geçmesi, sol kenara geçmesi, Ziyech'in sağ kenarda çok konsantre bir biçimde oyuna girdi. Maçtan önce yedek kulübesinde, yani oyuna girmeden önce devre arasında yedek kulübesinde Okan Buruk onunla özel bir görüşme yaptı ve orada ne kadar bu maçı istediğini gösterdi aslında jest ve mimikleriyle Ziyech maça girdi. Bunu da ortaya koydu. Ziyech'in efektif oyunu, topu ayağına aldığında özellikle efektif oyunu ve Barış Alper'in sol tarafa geçmesiyle birlikte en güçlü tarafı olan Alanyaspor'un sol tarafı Galatasaray'ın durdurmuş olması. Barış aynı zamanda ofansif göreviyle değil, defansif olarak da Galatasaray'a çok yardımcı oldu. Ve böylece Oğuz Aydın'la çok efektif kullandıkları sol çizgiyi de kapatmış oldu. Alanyaspor'a bu anlamda izin vermedi Galatasaray ve ikinci yarıda Alanyaspor'un bu pas bağlantılarını, hücum organizasyonunu kesince kendi oyun anlayışını da kabul ettirdi. Buna işte daha az top kaybıyla orta saha oyuncularının eklenmesi, bilhassa Mertens'in çok, çok koşması ki bana göre çok top kaybıyla oynadı, pozisyon da harcadı Mertens ama ona rağmen çok koştu ve bununla birlikte Galatasaray'ın işte yakaladığı pozisyonlar gol, Hakim Ziyech'in attığı harika gol, Barış'ın kendi çabasıyla attığı harika golle Galatasaray skor avantajını da elde etti. Rakibin Leroy Sané kırmızı kart gördükten sonra 10 kişi kalması Galatasaray'ın işini kolaylaştırdı. Galatasaray birazcık daha baskı yapsaydı, çok daha fazla isteseydi farkı arttırabilirdi. 5-6-0'lık maç olabilirdi ki 4-0'dan sonra Galatasaray tam da rakibe basmadı. Aslında bastığında rakibi hataya zorlayabileceğin bir ortam vardı. Çünkü Alanyaspor ideal bir futbol anlayışını uygulamaya çalışıyor. Birinci bölgeden pas yaparak çıkıyor. Tam da Galatasaray'ın istediği bir oyun anlayışı, oyun tercihi. Böyle takımlara karşı Galatasaray Çok yoğun bir pres yaparak takımı, rakibi hataya zorlar. Onların pas hatası yapmasını, kendi alanlarında pas hatası yapmasını sağlar ve bitirici oyuncularıyla da çok çabuk gole gider. Yani dağıtıcı bir skor alabilirdi Galatasaray. Birazcık daha isteseydi, bassaydı ama istemedi. Barış Alper Yılmaz Türkiye'de Süper Lig'in, tüm Türkiye'nin en iyi futbolcusu şu anda bence. Çünkü bir tam sezon içerisinde bu kadar büyük bir gelişim gösteren bir başka futbolcu yok. Defans oynadı, sol bek oynadı, sağ bek oynadı, sağ açık oynuyor, santrfor oynadı, sol ön oynadı bugün olduğu gibi ve hepsinde başarılı oldu. Defans olarak da çok başarılı oldu defansta oynadığı zaman da ve defansta oynayarak aslında oyun anlayışını da çok geliştirdi. Çok daha kararlı, çok daha güçlü, birebir de çok daha mücadeleci bir futbolcu haline geldi. Bugün bir kez daha gördük ki son vuruşlarda da çok kararlıydı gerçekten Barış Alper. Ve ne yaptığını bilen bir oyuncu. Son vuruş özelliği var. Tamamlayıcı, bitirici ve kararlı. Barış Alper gerçekten sadece bu maçın adamı değil, bence sezonun adamı. Galatasaray için çok büyük bir kazanım. Keçiören Gücü'nden çok paraya alındı diye itirazlar, eleştiriler gelmişti ama bunun ne kadar yersiz olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Barış'ın bence 20-25 milyon euroluk pazar değeri var en azından ve de Avrupa Şampiyonası'nda milli takımda doğrudan oynayıp başarılı olduğunu düşündüğümüzde bunun çok daha fazla artmaması mümkün değil. Barış çok büyük bir kazanım. Bugün maçın adamı Barış Alper Yılmaz oldu. Hakim Ziyech istediği zaman, eğer isterse gerçekten oynamayı, topu ayağına aldığında Galatasaray'a maç kazandırır. İki hareket yapar, 2-3 şut atar, Galatasaray'a maç kazandırır. En az 2 maç kazandıracağını söylüyorum size haftalardır Hakim Ziyech'in istemesi durumunda. Dolayısıyla Hakim Ziyech hiçbir şekilde bu dönem içerisinde Galatasaray'ın vazgeçeceği bir oyuncu değil. Belki topsuz alanda yok, topu ayağına aldığında oynuyor ama topu ayağına aldığında da ben topçuyum diyor. Çünkü bakın Mertens topu ayağına aldığında Mertens'in pas yüzdesi çok düşük. Yani her zaman doğru pas atmıyor. Hatta çoğunlukla bu maçta özellikle çok hatalı tercihleri vardı ve çok kolay top kaybetti. Ama Hakim Ziyech öyle değil. Hakim Ziyech topu ayağına aldığı zaman insana, futbol severe güven veriyor. Diyor ki futbol izleyen izleyicisi, bu adam doğru pas atacak. Gerçekten de doğru pas atıyor. Alıyor çünkü müthiş bir top tekniğine sahip. Yani top ayağına yapışıyor ve pasın hızını, şiddetini o kadar güzel ayarlıyor ki, o kadar iyi ayarlıyor ki yani nereye atsa istediği yerden topu geçirip pas atabiliyor. O bakımdan Hakim Ziyech'in varlığı, en azından hamle oyuncusu olarak varlığı çok önemli. Ben bu maçta Icardi'yi çok etkisiz buldum. Icardi ile Galatasaray boş alanları kat ederek gol bulamaz. Icardi'nin böyle bir özelliği yok. Mauro Icardi 18 içerisinde son vuruş yapar. Bugün olduğu gibi doğru noktalara koşu yapar, kendini gösterir ve son vuruş yapar. Ben Icardi'ye yardımcı olabilecek, özellikle de maçın belli bölümlerinde Zaha gibi bir oyuncunun çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü Zaha ikinci forvet olarak oynayabilir. Mesela bugün Mertens'in yerine Zaha olsaydı Alanyaspor çok boş alan bıraktı. Icardi birkaç pozisyonda yakaladı ama topla gitme, sürme gücü yok Icardi'nin. Dolayısıyla çok çabuk yetişiyorlar. Icardi de topa basıp geriye dönmek zorunda kalıyor ya da topu kaybediyor ya da düşüyor. Mesela ama Zaha böyle değil. Zaha topla ilerler. Topu sürer gider. Dolayısıyla Icardi'nin arkasında oyun kurucudan ziyade bir yardımcı forvet olması, bu yardımcı forvet rolünde Zaha'nın üstlenmesi bence daha olasıydı. Çünkü Zaha dediğim gibi deplase olarak oynayabilen oyuncu. Crystal Palace'ta yıllarca oynadı ve Alanyaspor maçı tam da onun maçıydı. Bence çok geç oyunu aldı Okan Buruk. Hatta şunu yaptı Okan Buruk bence, onu oyuna aldı. Mertens'i biraz daha göbeğe çekti. Çünkü Kerem Demirbay'ı çekti. Oyundan aldı. Mertens oyun kurucu olarak da göbekte de oynayabilir bence. Bu da denenebilir. Yani Zaha Icardi'nin arkasında boş alan bulduğunda, Icardi marke olurken boş alanları değerlendirip alıp top sürebilecek bir oyuncu ya da işte topu ayağına aldığında rakip stoperlerle boğuşurken Icardi'ye boşluk yaratabilecek bir oyuncu olarak kullanılabilir. Bir yardımcı santrfor olarak. Mertens de göbekte oynar. Zaten Mertens'in işini alıp topa basmak, ters top atmak, topu dağıtmak, oyunu kurmak. Çünkü Kerem Demirbay'la olmaz bu iş. Kerem Demirbay bazen gol attı. Kerem Demirbay uzaktan şut çekti. Taraftarı heyecanlandırdı vesaire. Ama sorumluluk alan, Galatasaray'a ihtiyaç duyduğu orta saha sertliğini yaratan bir futbolcu değil. O bakımdan Kerem Demirbay'ın Galatasaray'ın ihtiyacını karşılayan bir oyuncu olmadığını, bundan sonraki maçlarda da banko oynamasının yanlış olduğunu düşünüyorum. İyi futbolcu olabilir, Galatasaray taraftarı da seviyor olabilir ama bu kadar. Mesela Berkan bugün Kerem Demirbay'ın yerinde olsaydı çok daha dinamik bir orta saha olurdu. Galatasaray ilk yarıda bu kadar zorlanmazdı. Yani Galatasaray bir de ilk yarıda bu kadar vasat oynamasına rağmen, kötü oynamasına rağmen iki tane net pozisyon buldu. Bir tane gol sayılmadı, Abdülkerim'in attığı gol ki bence orada faul yoktu. Bir de Mertens'in direkten dönen şutu var. Buna rağmen pozisyon buluyor. Birazcık hareketlendiğinde görüyorsunuz neler olduğunu. Alanyaspor karşısında bile 4'ü buluyor, 5'i 6'yı bulabileceği bir maç oynuyor. Dolayısıyla Galatasaray saha dışında ne yaparlarsa yapsınlar. İşte VAR hakemleri, onlar bunlar, saha dışındaki spekülasyonlar, ceza kurulundan çıkan çıkmayan kararlar, hiç bunlara bakmadan sezon sonuna kadar bütün engelleri aşacak. Yani rakibin yaptığı saha dışı politikaları da aşacak, saha dışı çalışmaları da aşacak, futbolu oynayacak. Çünkü bunu yapabilecek bir oyuncu kadrosuna sahip. Bunu bir kez daha gördük. İkinci yarıda Galatasaray hareketliydi ama yani Galatasaray'ın kendi standardında bir oyun değildi. Gene maçın geneline baktığımızda Galatasaray istediği oyun anlayışını da sahaya yansıtamadı. İyi bir performans sergilemedi. Ama buna rağmen sonuca gidiyor. Sonuca gitmek önemli. Sonuca endeksli bir oyun. Özellikle böyle final haftalarında sonuç almak her şeyden önemli. Dolayısıyla sonuç alan bir ekibi var Galatasaray'ın. Daha ne istiyor? Bakmayacak. Özellikle iç sahada çok daha coşkulu oynayacak ve bütün maçlarını kazanacak. Fenerbahçe maçında kazanarak bence şampiyonluğa ulaşacak. Bir kez daha söylüyorum. Stoperler iyiydi bugün. Sonradan Davinson Sanchez girdi ki ben Davinson Sanchez'in oynamasını istiyorum. Çünkü Davinson Sanchez rakibi püskürten, fiziksel özelliğini kullanan ve dikine gidebilme özelliğiyle de rakibin pozisyon olasılıklarını azaltan bir oyuncu. Yani topla ilerlerken rakibi de orta sahaya çekiyorsunuz. Dikine topla ilerliyor, oyun kuruyor vesaire. O yüzden Davinson Sanchez ekstrası olan bir stoper olarak bence banko oynamalı. Belki Okan Buruk onu hazır bulmadığı için oynatmadı. Ama bundan sonraki maçlarda ya Abdülkerim ya Nelsson. Herhalde Davinson Sanchez'i 11'de oynatırsa Nelsson'u keser bence.
Ama Davinson oynamalı. Fakat Nelsson ve Abdülkerim de bence iyi mücadele ettiler. Her maçta olduğu gibi. Barış Alper maçın yıldızıydı. Torreira her zamanki gibi standardını koruyarak oynadı. Biraz yoruldu, bazen darbe alıyor. Çok fazla araya girmek zorunda kaldığı için. Çünkü orta sahadaki oyuncular çok fazla top kaybediyor. Bugün Derrick Köhn bir top kaybetti. Orta sahada çok gereksiz Galatasaray kontra atak yedi. Mertens çok basit bir pas hatası yaptı. Galatasaray kontra atak yedi. Bütün bunlarda stoperler devreye giriyor. Kademe yapıyorlar. Bir de Torreira devreye giriyor. Araya giriyor. O dönen topları kovalıyor. İkinci topa gidiyor vesaire. Rakiplerinin yani arkadaşlarının hatasını kapatmaya çalışıyor. Rakiple boğuşuyor ve darbe alıyor ve yıpranıyor. Dolayısıyla oyundan çıkmak zorunda kaldı. Torreira standardını koruyarak oynadı. Kerem Demirbay son derece vasat. Kerem Aktürkoğlu için bir şey söylemiyorum. Ben oynatılmasının hata olduğunu düşünüyorum. Bugün de bunu bir kez daha görmüş olduk. Icardi vasatı aşamadı ama Icardi golcü, işte bulduğunda atıyor. Doğru yere koşu yapıyor. Kaan Ayhan da harika bir orta yaptı. Yani o ortayı yapabilmek gerçekten çok mükemmel bir futbol temel bilgisine sahip olmayı gerektiriyor. Kaan Ayhan da bu fazlasıyla var. Harika bir orta kesti. Bombeli bir biçimde ve Icardi de doğru yerde durdu. Golünü attı Icardi. Golcü bunu yapıyor ama bir kez daha söylüyorum. Özellikle de böyle maçlarda yani korkmadan cesur hücumlar yapan rakiplere karşı boş alan bıraktıkları için bu tür rakipler bir yardımcı forvetle, Icardi'nin arkasında bir yardımcı forvetle oynamak bence Galatasaray'ı çok rahatlatır. Ve ikinci yarıda yapılan değişikliklerle Galatasaray oyunu lehine çevirmeyi başardı ki ilk yarıdaki oyun bile Galatasaray'a sonucu getirebilirdi. Çok vasat olmasına rağmen söylüyorum. Abdülkerim'in sayılmayan golü var. Bir de direkten dönen top var. Galatasaray yeniden lider. Galatasaray bence puan farkını açarak gidecek. Zaten şu ana kadar Galatasaray puan farkıyla lider olmalı, hatta şampiyonluğa çok yakın olmalıydı ama Karagümrük maçı, ondan önceki Kasımpaşa maçı, işte Alanyaspor maçı, Trabzonspor maçı, Fenerbahçe'nin oynadığı maçları sayıyorum. Burada aleyhine verilmesi gereken penaltıların verilmemesi, kırmızı kart kararlarının çıkmaması vesaire vesaire çok ciddi bir biçimde iddia edilenin aksine Fenerbahçe'yi potada tutacak Fenerbahçe lehine hakem hataları olduğu için bugün yarış kafa kafaya gidiyor. Galatasaray 2 puan farkla lider. Ama bütün bunlara bakmayacak Galatasaray. Çünkü Galatasaray kazandıkça rakibi demoralize oluyor. Çünkü rakibin konsantrasyonu saha dışı meseleler nedeniyle bozuldu ki kendi yöneticilerinin hatasından dolayı bu akibete uğruyor bence Fenerbahçe futbol takımı. Galatasaray kazandıkça bu moral bozukluğu artar ve Fenerbahçe'nin hakem kararları lehine bile olsa puan kaybetme olasılığı yükselir bundan sonraki maçlarda. Bu deplasman galibiyeti, Alanyaspor galibiyetiyle birlikte ben Galatasaray'ın şampiyonluk şansını %70'lere çıkardığını ve Fenerbahçe ile sondan bir önceki hafta yapılacak Derbi maça Galatasaray'ın şampiyonluğu garantilemiş olarak çıkma şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Ben zaten ligin son haftasındaki Konyaspor deplasmanında bir formaliteden ibaret olduğunu düşünüyorum Galatasaray adına. Aktarabileceklerim bu kadar, unuttuklarım olursa tekrarlarım, yinelerim. Çok sayıda mesaj gelmiş. Taha Eren, Özgür Bey selamlar, ilk beğeni benden olsun demiş. Çok teşekkür ederim. Taha, hoş geldiniz. Şampiyon diyelim mi demiş, şampi diyelim mi demiş Selim. Ben şansın çok yüksek olduğunu, Galatasaray'ın %70'lere ulaştırdığını düşünüyorum şansını. Halis Sivri merhaba Özgür Bey, bu zor deplasmandan kayıpsız geçtik. Takım ikinci yarıda çok güzel top oynadı diyor. Yani ben Galatasaray kendi standardında oynamadı ama ilk yarıya göre derli toplu oynadı. Özellikle oyuncu değişiklikleri, Barış'ın sol tarafa geçmesi, Ziyech'in oyuna girip ağırlık koyması son derece önemliydi ve Galatasaray'ın çehresini değiştirdi. Taha Eren, erkek gibi mücadele ettik diyen İsmail Kartal Süper Kupa maçında sahte rapor alıp kaçtı. Meğer çok sakatları varmış. Güçlü Galatasaray'dan korkup zayıf Beşiktaş'ta Süper Kupa oynamak istiyorlar diyor Taha Eren. Ya İsmail Kartal'ın ben söylediklerini artık çok ciddiye almıyorum. Dünkü basın toplantısında da konuşmalarına baktım. Yani vurgularına, bazen de kağıttan okuyor biliyorsunuz. Ben çok ciddiye almıyorum. Dolayısıyla hiç bunu konuşmaya gerek yok. Galatasaray olması gerektiği gibi gitti. Şanlıurfa'da maça çıktı. Gerçek bir maç oynanacak gibi 100. yıla yakışır bir şekilde hareket etti. Ama Fenerbahçe U19 takımını göndermeyi tercih etti. Konuşacak bir şey yok. Ben Galatasaray'ın Fenerbahçe'yle 10 maç yapsa 9'unu kazanacağına inanıyorum. Fenerbahçe son 2 sezondur Galatasaray kalesini isabetli şut atamıyor. Kadıköy'deki maçta şutu yok. Ve ben 10 maç yapılsa 9'unu Galatasaray'ın banko kazanacağına inanıyorum. Yani hangi puanda giderlerse gitsinler derbiye, Ali Sami Yen'deki derbiye, Galatasaray %100 favori Ali Sami Yen'deki derbide. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Galatasaray kötü oynadığı maçta bile kazanan bir takım. Çünkü Galatasaray bu ligin en güçlü takımı, fiziksel olarak en dayanıklı takımı, ikinci topa en çok giden takımı, en çok kaybettiği halde top kazanan takımı ve tek başına maçı değiştirme olasılığı yüksek olan birden fazla oyuncusu var Galatasaray'ın. Ve ben çok daha güçlü stoperlere, oyunun omurgasını oluşturan temel mevkiler olarak baktığımızda çok daha güçlü stoperlere, çok daha iyi bir kaleciye, daha iyi bir santfora, daha iyi bir oyun kurucuya sahip olduğu için Galatasaray'ın Fenerbahçe'yle yapacağı her maçta vasat oynasa bile kazanacağını düşünüyorum ki Galatasaray Kadıköy'deki maçta çok vasat oynadığı halde kaybetmedi ve Fenerbahçe'nin isabetli şutu yok. O bakımdan derbinin Alanyaspor maçı kadar zor olmayacağını, bu maçtan daha kolay olacağını düşünüyorum. Haftalardır söylemeye ve anlatmaya çalıştığım şey bu.
Tahiren Özgür Bey yine hep söylerdiniz Galatasaray'ın rakibi kendisi. Süper Kupa maçında Fenerbahçe maçtan kaçınca Galatasaray kendisiyle maç yapıp tek rakibim yine kendimiz mesajını net bir şekilde vermiş oldu dedi. Doğru söylüyorsunuz. Aforizma oldu. Birazcık şey oldu yani metaforik oldu. Yani Galatasaray'ın tek rakibi kendisi derken Süper Kupa'da da böyle oldu. İşte o gün yedek kulübesinde olanlarla as takımda olanlar karşılıklı çift kale maç yaptılar <laughs> dediğimiz oldu yani. Hoş geldin, iyi yayınlar diyor Öner Gökçe. Kerem Aktürkoğlu el freni olmaya devam ediyor. Kerem çıkınca takım resmen kendine geldi diyor. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Tabii Aurier de hazır değildi ve çok aksadı. İyi başlamayan Derrick Köhn sonradan düzeldi vesaire. Galatasaray'da oyuncu değişiklikleriyle birlikte bazı oyuncuların da daha etkin davranmaya başlaması Galatasaray'ın sonuca gitmesini kolaylaştırdı. Ulaş'tan bir mesaj var. Ulaş Mavi Usta selamlar abim, iyi yayınlar. İlk yarı ve ikinci yarı kimin işe yaramaz olduğunu net göstergesi oldu. Güzel bir uyku çekeriz bu akşam diyor. Evet, Icardi zaten bunu telkin ediyor. Rahat uyuyun, biz varız burada diyor. Millet şu yayını beğenmeyi unutmayın demiş. Ulaş destek olmuş, çok teşekkür ederiz. Galatasaray direkten dönen top rekoru kırıyor. Fenerbahçe penaltı jokeri rekoru. Fenerbahçe'nin 16 penaltısı oldu galiba bu sezon. 16 tane penaltı verildi Fenerbahçe lehine. Bence bir o kadar da aleyhine verilmesi gereken penaltı vardı. En azından onun yarısı kadar onlar da verilmedi. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani hakem hatalarından şikayet ediliyor ya, gerçekten söylenen doğru. Elit kategoride sayabileceğimiz hakem uzmanları gelsinler. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin maçlarını incelesinler ve bir bilanço çıkartsınlar. Kimin lehine daha fazla hata yapıldı, kimin aleyhine verilmesi gereken penaltılar verilmedi, kimin lehine penaltılar, hatta olmayan pozisyonlarda penaltılar verildi. Bunun bir dökümü çıksın. Bütün kamuoyu, Beşiktaşlısı, Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı da öğrensin bunu. Ben böyle bir komisyonun kurulması kanaatindeyim. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu da zaten bu eğilimi gösteriyor. Neden? Artık onlara kesinlikle itimat edilmediğini düşündüklerinden dolayı Türkiye Futbol Federasyonu Trabzon-Fenerbahçe maçındaki olaylar için FIFA'dan müfettiş istiyor. Onlara incelettiriyor. İşte her hafta 3 tane maçta video yardımcı hakemi yabancı olarak seçtiler. Yabancı hakemler getiriyor. Bak bize güvenmiyorsunuz, bizim hakemlere güvenmiyorsunuz. Biz de yabancıları getiriyoruz. Bari bunlara itiraz etmeyin diyecekler. Madem öyle yapıyorsunuz, tam yapın bu işi. Gerçekten elit kategoride öyle ikinci, üçüncü sınıf hakemleri değil de elit kategori hakemleri, futbol uzmanlarını getirin ve bu sezon şampiyonluk yarışındaki iki takımın maçları incelensin ve ortaya bir bilanço dökülsün. Kimin aleyhine hakem hataları yapılmış, kimin lehine hata yapılmış. Görelim bakalım. Ben adım gibi eminim yani Fenerbahçe lehine yapılan hataların çok daha yüksek çıkacağı, özellikle de VAR protokolünün doğru uygulanmamasından dolayı da Galatasaray'ın pek çok maçta VAR mağduru edildiğini düşünüyorum. Bunu net görüyorum hatta.
Zaha ya bye bye diyor It. Ali Ova Amsterdam'dan selamlar Özgür Bey demiş. Amsterdam'a selamlar. Ziyech ve Mertens seneye kalır mı Özgür Bey? Dediğiniz gibi olacak. Ziyech bu sene 1-2 maç çevirse yeter diyor. Ben çevirebileceğine inanıyorum ki Ziyech eğer oynamak istiyorsa Galatasaray'da kalmalı. Galatasaray'a fayda sağlar Ziyech. Yani Ziyech'ten çok fazla takım oyununda yer almasını ya da takım savunmasına katılmasını beklemeyin. Ziyech topu ayağına aldığın zaman oynar. Onu topla buluşturmak lazım. Topa hakim olamadığınız maçlarda Ziyech'ten verim bekleyemezsiniz. Örneğin daha üst düzey takımlarla Real Madrid'de Galatasaray oynarken Ziyech çok verimli olmaz. Çünkü Galatasaray Real Madrid'e karşı top üstünlüğü sağlayamaz şu aşamada. O yüzden Ziyech'den fayda sağlayamazsınız. Ama bu tür rakiplere karşı ligde özellikle Türkiye'de Ziyech topu ayağına aldığı zaman oynar, gol atar, uzaktan vurur, 30 metreden atar, frikik atar, onu yapar, bunu yapar, gol pası verir. Kazandırır yani size maçı. Böyle değerlendirmek lazım. Buna göre planlama yapmak lazım. Şampiyonlar Ligi'nde çok daha güçlü hedefiniz varsa elbette ki daha üst kategori, daha Ziyech'in alt kategoride bir oyuncu olduğunu asla iddia etmiyorum ama şu anki durumu itibariyle çok daha fazla şey verebilecek oyuncular transfer etmelisiniz. Çok güzel biten bir maç oldu desenize primler iş yapmadı diyor İlhan. Evet, Alanyaspor'un primleri iş yapmadı. Bu Kerem benim çilem hocam. Bu Kerem gusül abdesti aldırsak acaba tutar mı, yemin ederim o sağ bek karanlıkta falan görmüştür diyor Cenk Cengiz'in mesajı. Tahiren bu Ziyech normal gol atıyormuş demiş. Tahir Keskin bence en zor maç Karagümrük olacak. Alanyaspor rahatladı. Karagümrük'e Galatasaray'ın gol yağdırması lazım. Hatta gole doyurması lazım. Karagümrük maçına özel bir konsantrasyonunun olması lazım Galatasaray'ın. Özgür Bey iki Kerem'in de kötü görüntülerine rağmen ısrar edilmesi hocaya yakışmıyor. Yani puan mı kaybetmeliyiz? Kesimler için Kerem'lerin diyor Hüseyin Arı. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Her seri iyi yayınlar, futbol kaliteli futbolcuyla oynanır. Biz çok uyuttuk Alanya'yı, sanki Bayern'le oynuyor gibi normal futbol oynadık. Fark geldi diyor Nihat Solak. Türker Uğur'a. Ziyech'in ölüsü yeter demiş. HLT yine vasat oyun. Fatih Tekke sonrasında oyuncunun kırmızı kart görmesi lehimize oldu. Kimse kimseyi kandırmasın. Zaha Tete Kerem de gol gözüktü diyor Nihat Solak'tan bir mesaj var. Bizim acil sezon bitmeden bu sağ bekte transferi yapmamız lazım. Bu görüldü abi diyor. Türker Uğur'a Icardi çok kilolu kapsamıyor diyor. İshak Deniz, Barış Alper bana göre 50 milyon euroluk oyuncu olma yolunda hızla ilerliyor diyor. Çok arttırdı değerini ve Türkiye'nin şu anda en iyi oyuncusu bence Barış Alper Yılmaz. Konya, Gümrük, Adana hepsi zor. Hele Gümrük'ten lütfen gevşemeyin Galatasaraylılar demiş. Veysel Çiçek bu mesajı yollamış. Abdülkadir golünde VAR'a niye gitmedi hakem diyor. Doğrudan karar verdi. Bu tür kararlarda, yani hakemin kesin kararlarında VAR devreye girmiyor ya da işte çok şüpheli görürse uyarıyor. Şüpheli görmediler demek ki. Ama bence golde faul yoktu. Benim gördüğüm o. Aslan Aslan selamlar, saygılar, sevgiler Özgür Bey. Kalan maçlarda sağ açık Ziyech, sol açıkta Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu ve Zaha zahmet etmesinler, artık aranan formül bulundu demiş. Orhan Coşkun'un bir mesajı var. Kerem'e söyleyin eliyle değil ayağıyla yapsın sihirli bunaya, her maç geriye gidiyor demiş.
Doğru söylüyorsunuz. Kerem Aktürkoğlu inadı nereye kadar demiş Sabri Yılmaz. Ziyech sezon boyu diye oynamadı, manidar kendine prim yapıyor diyor. Arif Yelbuz'un bir mesajı var. Şenol'a Cimbom demiş. Her zaman yüzümüzü güldürdün demiş Galatasaray. Hasan Erdoğan, iyi yayınlar Özgür Bey. Konsantrasyon hedef 24 demiş. Selim Selim'den bir mesaj var. Galatasaray Rabiot ve Silva'da şansını zorlaması lazım. Yerlerde Oğuz ve Emirhan topçu alınması lazım diyor. Emirhan çok iyi bir stoper. Gerçekten çok beğendim. Dün Antalya maçında da harikaydı. Son golün oluşmasını sağlayan, topu kapan ve gol pası veren bir oyuncuydu. Getafe istiyor onu. Galiba arzusu İspanya Ligi'ne gitmek. Getafe istiyor. Daha önce Las Palmas demişti ama Getafe daha güçlü bir teklif veriyor. Ben Galatasaray'da olabilecek bir futbolcu olarak görüyorum Emirhan Topçu'yu. Zaten bugünkü Oğuz Aydın'ı, yani Alanyaspor'daki Oğuz Aydın'ı söylemeye gerek yok. Çok yıpratıcı bir oyuncu gerçekten. Sol kenarda, sağ kenarda çok efektif oynuyor ve Alanyaspor'un en golcü oyuncusu şu anda olabilir. Ben orta sahada dediğinize katılıyorum. Çok daha güçlü oyun kurucularla oynaması lazım Galatasaray'ın. Kerem Demirbay'la olmaz. Mertens zaten ayrılacak. Bence Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek, MLS'e. Rafa Silva olabilir transfer edilebilirse. Rabiot olursa mükemmel olur. Galatasaray son 30 yılın en iyi transferini yapmış olur. Ama zor bir transfer. Türker Uğur'a Efecan kaç kere kendini atıyor. Kart nerede? Fenerbahçe maçlarında kural başka uygulanıyor demiş. Nihat Solak'tan bir mesaj var. Kerem Aktürkoğlu da yedek başlaması lazım. Top tutamıyor. Kontra yiyoruz demiş. Hep yapıyor bunu. Yani sezon başından beri yapıyor. Ben yaptığımda da kızıyorlar. Niye Kerem'e bu kadar yükleniyorsun? Kerem'in suçu ne? İşte Kerem'le kişisel problemim var diyorlar. Halbuki yok. Ben oyun açısından eleştiriyorum ve bu sizin söylediğinizi hep görüyorum ve söylüyorum. Oğuz Aydın Kerem Aktürkoğlu'nun yerine cuk oturur, çok iyi futbolcu diyor. Ve Nelsson ilk yarının en iyisiydi demiş. Bahadır ölümüne cimbom diyor. Nihat Mısır, Barış Alper'in yerine şimdiden adam bakmalıyız diyor. Barış Alper bence transfer yapar ve Galatasaray'a büyük para kazandırır. Nazmi Avk, Kerem ve Zaha'nın mental sorunu bu, açık özgüvenleri çok düşük ama benim hala umudum var. Şampiyonluk herkesi kendine getirir demiş. Anadolu Kartalı'ndan bir mesaj var. Fenerbahçe maçını saymazsak 5 maç kaldı. Fenerbahçe maçında beraberlik bile yetiyor diyor. Nazmi'den daha düne kadar Nelsson gitsin diyorduk. Bence bizi oyunda tutan Nelsson maçın adamı. Nelsson gerçekten tek hamlede başarılı bir futbolcu. Herkese merhaba arkadaşlar. 52. like'da benden Özgür Bey iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Süreyya Değirmenci'ye çok teşekkür ederim. Özgür Bey, Osayi Samuel nerenin bakanı, tekme yumruk kafa diyor Türker Uğur'a. Yani bu tür futbolcular gerçekten itici oluyorlar. Yani böyle tekme atmak, tokat atmak, ondan sonra girmek. Bir de genel kurula, Fenerbahçe'nin düzenlediği genel kurula kahraman gibi getirilip alkışlatıldı falan filan. Yanlış şeyler bunlar. Doğru bulmuyorum. Orhan Coşkun, Ali Koç UEFA Başkanı kankası, bu tehlikeyi kimse görmüyor. Seneye Avrupa yine hüsran demiş. Harun Çil, Fenerbahçe maçını kazanmak şartıyla Galatasaray'ın bir beraberlik ve bir kaybetme hakkı var diyor.
Seçkin Yılmaz iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Ve Safa Özgür Bey, Fenerbahçe derbisinde olay çıkar mı? Çıkmamalı. Galatasaray sadece takımını desteklemeli. Büyük bir baskı oluşturmalı. Sahaya etki etmeli. Galatasaray'ın gücü buradan geliyor. Sahaya etki etme kabiliyetinden geliyor ve Galatasaray'a yakışan da hiçbir olaya mahal vermeden takımını sonuna kadar desteklemek, rakibi de baskılamak yapacağı tezahüratlarla. Abi Fener komple itici bence, futbolcuları da kendilerine benziyor demiş Ulaş Mavi Usta. Cihan Şen ilk yarı rakibi yoruyor. Okan Hoca ikinci yarıda işini bitiriyor ama Kerem'le olmaz bu iş diyor. Hepinize teşekkür ederim. Galatasaray bence son 7 haftanın en zor maçını kazandı. Kim ne derse desin. Alanyaspor bu ligin en komple takımı. İyi bir teknik direktörü sahip. Teknik ekibi iyi, komple ve efektif hücum yapabilen en iyi takım Anadolu'daki ve Galatasaray en zor maçını kazandı. Ama bundan sonraki maçlarda kolay olmayacak. Ben Galatasaray'ın kayıpsız ilerleyeceğine inanıyorum. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim bir kez daha. Hoşça kalın.